Bak şimdi sabah sabah işe gidiyorum abi, manzaraya bak. Akşam gelmişler burada yemişler, içmişler kolalarını, cipslerini, çekirdeklerini de yere dökmüşler. Hayvanatlar. Öylece bırakmışlar. Bunları da yapanlar kimler biliyor musunuz? Hani bu kocalarını sabah işe gönderip gelip burada akşama kadar parkta oturup çocuğu da öyle serbest bırakıp lak lak yapan kadın toplumu. Yani ayıptır kardeşim ya. Yediysen kaldırıp atarsın yani. Niye öyle yere dökersin ki? Niye pisliğini arkanda bırakırsın? Yani dışarıda ve sokakta ya da evde pis olan kadın her türlü pistir abi. Gerisini siz düşünün yani. Bu kadından ne beklersiniz? Ne hayır beklersiniz daha doğrusu. Ayıptır ya. Çevremizi temiz tutalım. Kirli tutmayalım. Lütfen. Günaydınlar.